Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bana yardım eden birisine bir sadık dost vereceğim. Hem de bedava. Şimdi ben başlayalım. Binek bu arada sadık dostlarda. Şimdi hadi başlayalım. Biraz arkadaşlar ses efektlerini kapatacağım. Şöyle. Ondan sonra müziği de kapatalım. Evet arkadaşlar. Sadece benim sesim duysun şu anda. Ee, şöyle ki e, şimdi şey kısmına gidiyoruz. Sadık dost takas etme. Bana yardım eden birileri, birisine bir sadık dost vereceğim. Nadir düzeyde bir sadık dost, merak etmeyin, bir de binek. Şimdi şuradan avatar yapalım. Allah'ım arkadaşlar girdim. Ee, ya avatara girdik. Şimdi ee, şöyle hiç şey olmayan öyle bir avatar. Tamam mı? Bana hediye verirlerse şöyle yapalım. Şöyle alan surat. Arkadaşlar bu hediye olacağı için normalde hediye vermeden yapmam durum şu değil. Yine bu. Şöyle sıfır bir avatar gibi gözüküyor. Bunu seçmeyelim. Aynen bunu seçelim. Bunu kapat. Ondan sonra kulaklık falan yok zaten. Ee, bunu çıkaralım. Eldivenleri de çıkaralım. Şunu da çıkar. Kel olacağız. Keleş olan. Şimdi arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bana Allah'ım, bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Şimdi bana yardım eden ilk kişiye ben şey yapacağım. Ee, bakalım. Evet. Bakalım ne yapacak? Eee takası reddetti. O kadar kolay değil. Bekleyin, bekleyin. Göreceksiniz. Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Yok, tamam. Şu andaki kadar kimse yardım etmiyor. Bakalım bana yardım edebilecek var mı biri? Yanlışlıkla kabul etmedim galiba.
Bana yardım etmeniz lazım. Sizin iyiliğiniz için. Yok ya, buradan çıkalım arkadaşlar. Burada yardım edecek kimse yok. Allah. Şuradan arkadaşlar. Sen ee, biraz daha bu işin zor olacağı için ee, bayağı bir şey yapmamız gerekiyor. Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin diye gezeceğiz. Şimdi bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Bir yani üstüme Sami T V yazı, yazdığını anlarsa tabii. Hiç anlamayacaklar. Daha yeni kanalım. Bana yardım eder misin? Bakın. Yardım edin. Bana yardım eder misin? Hadi be. Bir bana yardım etsin. Bak, ücretsiz sadık dost veriyorum. Bana yardım eder misin? Bakın arkadaşlar. Şu anda çok şey kaçırıyor. Bana yardım etmeyen. Ücretsiz sadık dostlarını vereceğim. Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Aha bakalım. Oha, kabul etti. Bakalım kabul edecek mi? Tamam, şimdi gel. Hediye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kabul et. Kabul et, ben de kabul ederim. İşte ya. Gerçek insan. Yo yo tek. Lan bir tane verecektin ya. Neyse, bir şey olmaz. Evet, tamamdır. İlk görev tamam. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. <laughs> Sonra başka şeylere geçelim. Benim sadık dostlarım gidiyor. Ee, bu muydu lan o kız? Yok. O değil. Hop. Kız şimdi onunla geziyor etrafta, tur atıyor. Ne? Bana yardım. Bana yardım eder misin? Bana. Bana yardım eder misin? <laughs> Ha bak bak bak. Ne, ne bileyim, gördüğü için ne yapacağım?
Ama ne bileyim ya. Neyse vereyim vereyim, bir şey olmaz. Benim şimdi şimdi gel. Gel bak. Dur lan dur, sen değil. Neredesin neredesin neredesin? Heh alın. O değil. Gel gel. Sana ne verelim? Sana sosis köpek verelim. Sana bir hediyem var. Hop. Hadi bakalım. Bu kadar harcama yeter herhalde arkadaşlar. Evet bakalım. Bir tepki vermedi vallahi. Neyse kabul edelim. Bir şey olmaz. Verdi sonuçta. Tamamdır. Bugünlük bu kadar daralma yeter. Bayağı sağlık dost gitti arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Bizim yüreğimiz sağ olsun. Evet arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu galiba da biraz farklı bir şeyler yapalım. Bakalım daha ne kadar sadık dostum var. Şimdi bir, iki, üç, dört kalmış lan. Evet arkadaşlar. Bir de galiba Sadık Dost Savaşı yapalım. Ee, Sadık Dost Savaşı'nda kazanan ee, şey yapsın. Kazanana hediye vereyim. Şimdi gel. Allah yanlış. Yanlış mükemmel oldu, aferin. Yok burası az ya. Zaten inşallah bir beni yenemez. Yoksa sadık dost vermem lazım. Çok kötü. Ben burada şeyde çok kötüyüm ya. Sadık Dost Savaşı'nda. Şöyle kötü çocuk kostümüyle gidelim. Kaybedeceğim gibi duruyor. Neyse bak. Evet arkadaşlar. Şöyle. Yes hocam. Evet arkadaşlar. Biriyle savaşa gireceğiz. Şimdi durun. Sadık dost kuşanan biriyle. Şimdi gel bakalım. Bunu yapmayalım. <laughs> Uyanıklık seviyem. Bir dakika. Birinin güçsüz bir sadık dostu olması lazım ya. Hadi be ya. Yok durun, sadık dost takas etmek için gelmedim. Aynı sadık dostumuz var zaten. Aa dur, sevimli canavar. Sevimli canavar. Dur lan. Sadık dost savaşları. Kabul et lan. Ya birinin kabul etmesi lazım. Kim senin sadık dostun kuşan lan? Sadık dost kuşanın arkadaşlarım. Yok. Terledim, kimse yapmıyor. Aa dur.
Hadi be Mirasu, hadi be Mirasu, hadi be Mirasu. Hadi be lan. Kimse kabul etmiyor arkadaşlar. Yok. Yok arkadaşlar, kimse kabul etmiyor. Bayağı ben bir gezdim. Yok. Evet arkadaşlar, o zaman bu <laughs> videonun sonuna gelelim. Böyle olmayacak çünkü her yeri gezdim. Kimse şey yapmıyor. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Ayıcıkla aynı boydayız. O zaman abone olun ve like atın. Bu videonun da bu kadar. Görüşürüz.